Herkese yeni videoyla merhaba arkadaşlar. Ee, biz köydeyiz şu anda. Yani birkaç gündür köydeyiz. Ee, fındık topluyoruz. Daha doğrusu ben evdeyim. Yemekçi olarak kaldım. İşçilerimiz var gelen. Mevsimlik işçiler. Anneciğim bir kere de sabote etme ya. Mevsimlik işçilerimiz var. Onlar geldi. Onlar topluyorlar. Ee, birkaç gün oldu toplayalı. Hatta onları göstereceğim birazdan size fındıkları. Ee, bugün patoz günü de yapacağız. Hatta e, çektirmeyi düşünüyoruz topladıklarımızı. Bir yandan kurusunu istiyoruz. Çünkü havalar hiç açmadı. Yani yağmurlu gidiyordu bayağı bir. Bugün e, iki gündür hatta hava güzel gidiyor. Ee, şu anda biz Kaşdibi köyündeyiz. Giresun'un Kaşdibi köyündeyiz. Ee, bahçeyi falan göstereceğim şimdi size. Öyle. Devam. Burası tarlamız. Biber, fasulye, kabak, mısır, her şey var. Şöyle bahçemiz. Yani şu görünen e, tepeye kadar bizim. Bu bahçe toplanıyor bu şekilde. Burası da aşağıya doğru gidiyor. Şöyle toplanan fındığı da göstereyim. Şimdilik bu kadar. Bunlar da boşaltılacak çuvallar. İçinde fındık var. Bugün bakalım patoz gelirse inşallah çektireceğiz. Öyle çekim yapılırken çekerim inşallah sizi. Bu arada bu ilk çekim olacak. Ee, daha fındık toplanacak, yani devamı var. Ee, bugün annemlere gitti işçilerimiz. Yani benim anneme. Ondan sonra gelecekler. Birkaç gün daha toplanır diye düşünüyorum. Ondan sonra da son çekim yapılıp kurutulacak. Bu ilk çekim. Daha ilk çekim yapılacak şimdi. Öyle devam. Çekeceğiz artık. <laughs> Oğluşu da uyuttum. Beklenen oldu sanırım. Isırıldım. Şuraya bak. Ay nasıl şişti ya. Bir de dağılıyor. Ay, net görünmüyor. Neyse. Acısa da öldürmez. <laughs> Hayır. Hadi fındık topla. Hadi anneciğim. Bak fındıklara bak. Hadi. Bakalım bakalım kalmış mı dallarda daha? Kalmamış. Bitmiş. Hepsi yerde. Ama bu seneki fındıklar hiç güzel değil.
Hı hı hı. Oğlum. Fındık nerede? Neredeymiş fındıklar? Bak toplasın babaanne fındığını.
Dedik. Çektin mi oğlum?
Hayır. Cingöz seni.
Çektin attın mı?
Patoz da geldi artık. Şimdi yapılıyor. Fındık çekilirken ben de yemeğimi attım. Burada domates çorbası var. Buraya patates attım. Patatesi haşlayıp börek yapacağım. Patatesli börek. İnşallah hemencecik haşlanır. Burada da pilavımı yaptım. Şöyle. Bana kaçmasın. Bir de musakka yaparım. Yeter herhalde ya. Musakka, cacık ya da salata. Artık yanına hangisi olursa bakacağız. Böyle. Bir saati geçti şu anda. Hala çekim yapılıyor. Ama neredeyse bitmek üzere. Patoz işlemi bitti. Fındığı çektik. Şimdi serildi. Bunların kuruması beklenecek. Yani kuruması da birkaç günü alır. Yani güneş olması gerekiyor. Güzel bir güneşte kuruyor.
Tabii kurumayla bitmiyor yani. İçindeki koruklar seçilecek. Kararan fındıklar var. Acı olan fındıklar, onlar seçilecek. Birkaç işlemden geçiyor. Sonra kaldıracağız. Tabii o da güzel güneş olursa. Yağmur olursa topla, sonra tekrar ser. Uğraştırıyor bayağı. Şu anda da bayağı bulutlar geldi. Yağmur geliyor sanırım. Tek başıma üzerini nasıl kapatacağım bilmiyorum. İşçiler de, annemler de biraz sıkıntı. Ayak izleri de duruyor içinde. İçini gezdik de biraz karıştırdık. Daha toplanıp gelecek olanlar da var. Şu kadar da duruyor, çekilecek. Üzerine gelecek yine. Devam birkaç gün daha köydeyiz sanırım. Azıcık salatalık arayalım. İnşallah vardır. Ya şurada var ama çok küçük. Hmm, başka bakalım. Şöyle bir tarlanın içine gireyim. Şurada var. Çok olmuş. Kabaklar büyüyor. Gördüm. Salatalık. Buldum seni. <laughs> Bakayım başka var mı? Aslında var ama çok küçükler. Fasulyeleri de toplarız birazdan. Şöyle gideyim. Başka salatalık yok sanırım. <laughs> Buna ne oldu acaba? Şurada var mı? Salatalık. Hmm, yere uzamış. Bulamadım başka. Burası da köy evimiz. İki katlı. Alt katta işçiler duruyor. Üstte biz varız.
Çıkayım ben şimdi buradan. Oğlum uyanmadan eve gideyim.